Merhaba, ben Alper Genç. Bildiğiniz gibi bir süredir video atmıyorum. Yaklaşık bir aydır falan. Bir süre ortalıkta olmayan ve tekrar video çekmeye başlayan bir YouTube yayıncısı gibi giriş yapmış olalım. Yani nerelerdeydim, neler yapıyordum. Size şu an yeni ofisime geçiyordum veya evimi taşıyordum falan demek isterdim. Ya da ne bileyim, sıkıldığım için video atmıyordum demek isterdim. Çünkü kanalıma tam önem vermem gereken zamanlardan biriydi. Sizin için üç tane harika video edit uygulaması önermiştim. Yılbaşı günü de yılbaşı akşam herkes yoğun olacağı için öğle saatlerinde yayınlayacaktım. Yani planlamıştım. Hatta ayın otuzunda, otuz Aralık gecesi sabaha kadar o video için uğraştım, çalıştım. otuz biri sabah kalktım. Çok geç yattığım için zor uyandım. Saat on on bir civarı. Sonra kötü bir haber aldım. Bartın Amasra'da uzman çavuş olarak görev yapan e, kardeşim Zafer Genç otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinde, yani yılın son günü e, Amasra'daki evinde bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Evet, bu yüzden YouTube'a ara verdim. Yani bu yüzden video atmadım. E, rahmetli bana hep derdi, bırak şu YouTube'un yakasını, video çekme, yani yapamıyorsun derdi. Aslında onun sözünü dinlemem lazım. Tamamen bırakmam lazım. Ama nasıl e, onu toprağa verdiğimiz gün yemek yediysek, su içtiysek, e, hayat da öyle devam ediyor. Yani elden bir şey gelmiyor. Sadece dua etmeniz gerekiyor ve e, burada size de tavsiyemdir. Sevdiklerinizle daha çok zaman ayırın. Onlarla birlikte olmaya çalışın. E, onlara her fırsatta ne kadar onları sevdiğinizi söyleyin. Ve onun da her zaman söylediği gibi e, asla birbirinizi kıracak veya geri alamayacağınız sözler sarf etmeyin. Sevin yani birbirinizi. Bu dünyaya insanlar birbirini sevmek için gelmiştir. Yani nihayetinde doğuyoruz, büyüyoruz, ailemiz oluyor. Bir kadını seviyoruz, evlenip çoluk çocuk yapıyoruz. Daha sonra hadi bana eyvallah diyorsunuz. Yaş fark etmez, yaş fark etmeksizin ecel tecelli ediyor ve bu hayata veda ediyorsunuz. Kardeşim benim sözümü çok dinlemezdi. O yüzden ben de onun sözünü dinlemeyeceğim. Ee, biraz nispet gibi yani. Ben de YouTube'da video çekmeye devam edeceğim. Yani video paylaşmaya devam edeceğim. Ee, nihayetinde kanalımın para kazanması da açıldı. Ha, çok büyük paralar mı? Hayır. İşte interneti çıkarır, harçlıklarımızı çıkarır vesaire. İşte bu videoda tekrar geri döndüğümü, YouTube'a devam edeceğimi söylemek için böyle bir video çekmeye karar verdim. Çok saçma da diyebilirsiniz. Bilmiyorum artık insanların ne düşündüğü de çok önemli olmuyor belli bir saatten sonra da.
Ee, yine de yani devam edeceğim. Hayat devam ettiği gibi ben de e, YouTube'da videolara devam edeceğim. Ha, çok eski gibi, eskisi gibi hırslı olur mu? İşte çok izlensin, on bin izlensin, elli bin, yüz bin izlensin gibi bir hırsım olmayacak. Videomu atacağım. İhtiyacı olan, yani zaten videolarımı ihtiyacı olan, izlemek isteyen insanlar izliyor. Yoksa zoraki bir arkadaşınıza bile izletemiyorsunuz. Ee, rahmetlime bile zorla izletirdim çoğu videomu. Çünkü saçma bulurdu. Onun farklı bir mizacı, farklı bir düşüncesi vardı. Kamerada bir konuşmak, e, hala bir şeylerin devam ettiğini anlatmak istedim sizlere de. Bu videonun sonunda e, kardeşimden biraz kesitler de paylaşacağım. E, hem benim için, yani anılarımla yaşayacağım için anıları tazelensin, hem de yapmak istiyorum. Kanal benim. Yani daha sonra teknolojiye dair e, Google'dan olsun, WhatsApp'tan olsun yeni bilgiler oldukça, yeni yapılması, yeni merak ettiğiniz konular olursa onlarla ilgili video da atacağım zaten. Ama bu video böyle olsun istiyorum. Öte yandan yayınlayamadığım yılın son videosu iki bin yirmi birde her şey gönlünüzce olur diye e, çektiğim videoyu da yayınlayacağım. Onu da görmenizi isterim. Bu cumartesi falan yayınlarım. Söylenecek çok şey var ama bazen söylenecek hiçbir şey yok. Takdir ilahi diyelim. O yüzden e, bu saatten sonra sizin de beni tanıyanların da e, kardeşim için bol bol dua etmesini istiyorum. O zaman hazır olduğumda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.
Aramızdan ebediyen ayrılan, şehit olan Zafer kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl bilirsiniz? Allah iyilerden eylesin. Zafer kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Onların hakları da sizlere helal olsun inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ne anlat hadi bize burayı. Neymiş burası?
Burası.